Herkese tekrardan selam. Bugün hepinizin benden en az beş yüz kere istediği bir videoyla karşınızdayım. Bugün sonunda ev turu videosunu çekmeye karar verdim. Çünkü şu anda evimiz o kadar güzel bir modda ki bu modu hiç kaçırmak istemedim. O zaman hemen başlayalım. Uzun bir video olacak gibi duruyor. O zaman başlıyoruz. Şimdi her zaman olduğu gibi ben kapıdan başlamak istiyorum. Hemen kapının yanında Home Sweet Home yazısı var. Buradan şöyle bir eve bakalım. Evet, evimiz kapıdan girişte bu şekilde görünüyor. Hemen şu yana döneceğim. Çünkü burayı göstermek istiyorum. Birazdan misafirlerimiz geleceği için şöyle çok güzel bir masa hazırladık. Orada da babam zaten yemek yapıyor. Hemen onları da göstereyim. Şöyle güzel bir mutfağımız var. Babam burada yemek yapıyor. Daha sonra bu tarafa hemen döndüğümüzde burada sularımız var. Ve Demir'in odasına giriyoruz. Şimdi Demir'in odasına geldik. Bence en merak ettiğiniz yerlerden birisi burası olmalı. Bu tarafta hemen bir televizyonu var. Televizyon altlığı ve televizyonu var. Burada mini oyuncakları var. Çünkü bunları seviyor biriktirmeyi. Küçük çam ağacı. Burada süsleri var. Odasında o kadar fazla süs olmadığı için şey değil. Yani çok fazla süsü yok. O yüzden bunları seviyor. Lamba. <laughs> Harika. Pufu var. Bu, bundan ben de almak istiyorum bir tane ama beyazını bulursam alacağım. Daha sonra masası var. Burası biraz dağınık gibi görünüyor ama aslında dağınık değil. Bilgisayarı, şey, kaktüsü, işte lambası. Böyle bir oyun masası gibi bir şey diyebiliriz aslında. Burada kocaman yatağı var. Bizim yataklarımızın hepsi böyle bir buçuk kişilik falan. Işıkları var. Bu ışıklar çok güzel, böyle şey içki şişesi şeklinde ve burada bir tane ışığı var kitap okuması için. Hemen yana geçtiğimizde burada ben varım. Burada boy aynası var. Hemen yanına geçtiğimizde ise böyle bir başucu var. Başucunda bir tane <laughs> sıkıcı var. Bunu ben verdim. iPad'i var. Genelde kitap okuyor. L E D ışığı var. Bir de kumandası. Telefon, televizyonun kumandası var. Yine böyle bir metal süs var. Sonra burada dolabı var ama dolabın içini göstermek istemiyorum. Demir'in dolabı böyle iki kapaklı. Şöyle göstersem daha güzel olacak. Çantası var. <clears throat> Hemen böyle çıktığımızda ve hiç görmediğiniz benim odam var. Bu hiç görmediğiniz odayı hemen göstermek istiyorum. Burada ben varım. Aslında şöyle şuraya bir tane böyle lamba, ay lamba der dedim. <laughs> Buraya bir tane televizyonluk gelecek. O yüzden burayı çok görmeyebilirsiniz şu anda. Hemen arkasında Ee, I D'm var. Ondan sonra gözlüklerim var, çantalarım var. Bu çantayı yeni aldım, çok güzel. Raflarım var, şöyle göstereyim. Daha sonra makyaj masam var. Burada genelde bütün videolarımı çekiyorum diyebiliriz. Makyaj masamın içi bu şekilde. Bu kapanıyor ama şu anda kapatmayacağım. Burada powder var. Ondan sonra kirli sepetim var. Ben odamı böyle genel olarak mermer desenli yapmaya çalıştığım için bunu da böyle mermer desenli yaptım. Yaptığım bir tane puzzle var. Ondan sonra dolabım var. Dolabın içini göstermeyeceğim şu anda. Benim dolabım böyle bir kapaklı. O iki kapaklıyı Demir aldı. Sonra tekrar bir boy aynası var. Her yerinde boy aynası var ya da ayna var. Işıklarım zaten şöyle bütün odamı kaplıyor ve bence bu ışıklar çok çok böyle garip, böyle güzel bir hava katıyor. Evet, daha sonra e, bu arada eve çok boş, yani çok şey bir yerden başladım. Yanlış tarafa döndüm. Neyse, burada bir tane bitkim var. Bu bitkinin adı Mayıs. Ben koydum. İşte mermer desenli dediğim gibi böyle şeyler var. Spor aletlerim. Yine bir tane puzzle. Şeyli. Disney Princess'li. Ondan sonra kocaman yatağım var. Benim yatağım şu şekilde. Bu başlıkları her zamanki gibi hani herkeste olan başlıklardan ama bence çok zarif duruyorlar. Burada bir tane aynam var. Yine ayna. Hatta şey demişsiniz, e, dolap şey niye duvarların çok boş demişsiniz. Ben böyle daha çok seviyorum. Burada işte okuduğum kitap var. YouTube defterim var. Yine mermer desenli bir komodinim var. Evet, daha sonra burada bir cam var. Her odada cam var zaten. Ring light'ım olmazsa olmazım, <laughs> gerçekten her şeyim işe yarıyor. İp atlıyorum. Genelde ip sayılarımı da buraya yazıyorum, atladıklarımı. Kalemlerim, tripodum, lambam. Daha sonra böyle indiğimizde aşağıda kutular var. İşte bazılarında teknolojik aletler. Burada teknolojik aletler var mesela. Burada arkadaşlarımla olan fotoğraflarım var. Burada küpelerim var. Küpelerim çok fazla. O yüzden bu ikisini kaplıyor. Orada da işte, işte kalemler, makaslar falan filan. Okul çantam var. Okul çantamda ne var ister misiniz? Bence çekebilirim. Burada bir lambader var. Çünkü bu Amerika evlerinde şöyle takılacak lamba yok. O yüzden böyle almak zorundasınız. Burada da televizyon var. Kocaman bir televizyonumuz var bu arada. Ve odam genel olarak bu şekilde. Hemen şöyle bir gezdiriyorum. Bayağı bayağı büyük bir odam var bence. <laughs> Evet. Son, ay son değil. Gidiyoruz.
Hemen tuvaletimize geldim. Evet, burası bizim tuvaletimiz. İki tane böyle lavabo var. Burası <laughs> bence anlaşıldığı gibi benim lavabom. Burası Demir'in. Gerçekten o kadar fazla fark var ki bir yılbaşı konseptindeyiz şu anda. Çünkü yılbaşına çok az kaldı. Burada benim bakım malzemelerim var. Bunların hepsi değil bu arada. Çoğu şimdi göstereceğim yerde. Burada bakım malzemelerim var. Aynı zamanda burada da bir ayna var. İki tane havlu, işte benim malzemelerim. Daha sonra buralarda işte ne o denir? Peçeteler falan filan var. O yüzden göstermeyeceğim. Bakım malzemeleri yine Demir'in lavabosu da bu. Daha sonra hemen buraya girdiğimiz zaman burada yine bakım malzemeleri var. İşte gül suyu var. Sonra burada tonlarca bakım malzemesi var. Burası tuvalet. Evet, bu kadar. Bir de klasik bu Amerikalılar, hani Amerika evlerinde olan şey. Ee, bu ne denir ona? Duşakabin. Bir tane de şey var, çok tatlı. Ben bunu çok seviyorum. Ben aslında bu benim odamdaydı ama buraya getirdim. Evet, devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Bakın böyle. Sonra burada bir tane böyle şey, dolap gibi bir şey var. İşte e, raflı. Yine buradayız. Burası laundry. Neden göstermeyeceğim? Burada bir tane küçük çam ağacım var. Bu biliyorsunuz ki benim odamda duruyordu. Ama buraya aldık. Daha güzel durduğunu düşünüyorum. Buralar çekmeceler. Burada şey, dolap, montluk. Jingle all the way, let it snow. Evet, şimdi salonumuza geldik. Salonumuz o kadar tatlı ki çok seviyorum salonumuzu. Özellikle benim yerim tam şurası. Annemin burası, babamın burası ve Demir'in de burası. Çok güzel bir moddayız şu anda evde ve her yerimiz yılbaşıyla alakalı. Bütün mumları yaktık. Her şey çok güzel görünüyor. Evet, e, burada minik bir minik bir koltuğumuz ve mini yastıklarımız var. Bir tane lambeder ve her yere Christmas geldi evimizde. Burada bütün Halloween'den topladığımız çikolatalar, şekerler. Ondan sonra bakın. Böyle çok güzel bir e, köşemiz var. Genelde babam, annem olmak üzere burada oturuyoruz. Bize yer kalıyor ama olsun. Burada babam oturuyor. Burada genelde annem oturuyor. Burada işte kahve, çay, keyfi. Güzel güzel tablolarımız var. İşte yapraklı genel olarak. Çünkü her şeyimiz yapraklı.
Buraya döndüğümüzde babamın çalışma odası var. Ve tabii ki bunu göstermezsem olmaz. Burada yılbaşı ağacımız var. Bu yılbaşı ağacı eve o kadar güzel bir hava kattı ki her gün yanık bu ağacımız, ışıkları. Burada babamın çalışma masası var. O da <laughs> kendine güzel bir çalışma odası yaptı. Ve yine Christmas'la alakalı bir şey görüyoruz. Burada da printer var. Evet. Şimdi <laughs> tekrar gidiyorum ve anne babamın odasını göstereceğim. Anne babamın odası bu şekilde. Anne babamın odası bu şekilde. İki tane e, komodinleri var. Kocaman bir yatak. Gerçekten dördümüz ailecek sığabiliyoruz buraya. Burada da çok çekmeceli bir komodin var. Burası da böyle. Evet, umarım böyle bütün e, merakınızı gidermişimdir. Olabildiğince böyle anlatmaya çalıştım ve olabildiğince detaylı bir şekilde evimizi anlattım. Yani böyle hani bana çok garip geliyor ev turu çekmek ama siz çok istediğiniz için çekmek istedim. Sizi çok seviyorum. Birazdan misafirlerimiz gelecek. Onlarla da yani onların onların da video ay konuşamadım. Onların da bir tane videomda olduğu bir video gelecek. O misafirlerin de olduğu bir video. Neyse işte anladınız siz. Çok seviyorum. Kocaman öptüm. Bay bay.